Merhaba, ben Salim Karaman. 10 Soruda Kripto Paralar programının bu haftaki konuğu Solana. Solana Vakfı tarafından İsviçre'nin Cenevre kentinde kuruldu. Proje Solana Labs tarafından geliştirildi. Solana Labs'ın kurucuları ise Anatoly Yakovenko ve Greg Fitzgerald. Solana'nın kısa kodu SOL. Solana, Proof of History protokolü üzerine inşa edilen kendi blok zincirini kullanan bir proje. Solana'nın arzı sınırlı değil, %8 ile başlayan ve her yıl azalacak enflasyon oranı ile üretilmeye devam edecek. Şu an dolaşımda olan miktar ise 273 milyon civarında. Solana ağında madencilik yapılmıyor ancak kullanıcılar ağda işlemleri doğrulayarak ve Solana bakiyelerini doğrulayıcılara delege ederek ek gelir elde edebilir. Solana merkeziyetsiz bir ağdır. Solana, merkezi olmayan uygulamalar için hızlı, güvenli, sansüre karşı korumalı blok zinciri projesidir. Yüksek ölçeklenebilirlik ve düşük transfer süreleriyle özellikle bankacılık ve finans sektörünün blok zinciri adaptasyonunu hızlandırmak için geliştirildi. Solana ağı saniyede 710.000 işlem yapabilme kapasitesine sahiptir. Transfer işlemleri bir saniyeden kısa sürede onaylanıyor. Mikro ödemeleri kolaylaştırmak için bir sol 1 milyar birime ayrılabiliyor. Sol, Solana ağının asli kripto para birimidir. Ağdaki transferler ve merkezi olmayan uygulamalar ile etkileşimde işlem ücretleri Sol ile ödenir. Aynı zamanda doğrulayıcılara ve delege edenlere ödül olarak Sol dağıtılıyor. Solana, Proof of History protokolü ile hız ve ölçeklenebilirlik ve düşük transfer ücreti tarafında rekabeti farklı bir seviyeye taşımayı başardı. Bakalım bu rekabette hangi projeler kalıcı ve başarılı olacak, merakla bekliyoruz.